Hazırlıklar tamamlandı. Dolmabahçe'de maç başladı. Ceza sahası içi kalabalık. Orta geldi. Sekti top. Şimdi Uğurcan. Uğurcan üstten dışarıya. Kaleyi bulamadı Uğurcan. Barış. Uğurcan Rahmanovic'e baskı. Top Beşiktaş'a geçti. Raşit Ghezzal'la atakta Beşiktaş. Ghezzal. Raşit Ghezzal Şehiç yumrukladı. Şehiç karşıladı bu topu. Çok iyi çıktı oradan Ghezzal. Şimdi Umut Meraş. Ondan N'Koudou. N'Koudou dışarıya. Yan fileler. Hacı Ahmetoviç. Rahmanovic. Ondan Hamilton. Hamilton yerden oynadı. Gelişine vuruş üstten dışarıya. Mihalak. Emirhan. Emirhan sol tarafa Umut'a pas. Umut ceza sahasında, Umut Meraş dışarıya vurdu. Umut Meraş dışarıya vurdu. Out. Montero topa yakın. Montero riskli bir pas kalecisine Emre'ye. Uzun oynuyor şimdi Emre Bilgin. İzliyoruz. Larin. Rahmanovic. Pası Soner. Bastı topa, çekti Soner. Rahmanovic. Sol tarafta Mihalak. Mihalak. Topu aldı Mihalak. Serdar karşıladı onu. Mihalak ceza sahasında. Mihalak çevirdi uzak nokta. Rahmanovic gol! Rahmanovic işte burada avantajı oynattı. Sarper Barış Saka tam düdüğünü çalacaktı. Uzun bir top Rahmanovic'ten. Mihalak topu aldı. Uzun oynayan Rahmanovic koşuyu yaptı. Uzak noktada gol vuruşunu da yaptı. Rahmanovic uzun topla atağı başlatan isimdi. Sonrasında atağı bitiren de oldu. Göğüs kontrol Guilherme. Guilherme onun pası. Mihalak koşu yaptı. Mihalak sıyrıldı rakibinden. Mihalak ceza sahasında. Mihalak son anda müdahale. Son anda müdahale. Bir pas kanalı aradı Can. Uzaklardan şut denedi şimdi. Hacı Ahmetoviç'ten döndü top. Ahmet Hasan ondan Rahmanovic'e. Rahmanovic gidiyor. Rahmanovic ceza sahasına girdi. Rahmanovic son anda Montero. Francisco Montero. Korner. Çok önemli bir müdahale. Montero.
Hacı Ahmetoviç, Guilherme, Guilherme'den bir orta daha geldi. Kafa vuruşu direkt, top direkten döndü. Şimdi oyun hareketlendi. Ahmet Hasan top kaybı. Batshuayi Beşiktaş atakta. Batshuayi kaleye baktı. Batshuayi kaleci Şehit, sonrasında savunmada Adil. Taç Beşiktaş'ın. Guilherme serbest vuruşu kullandı. Adil'in kafası, top dışarıda. Adil'le ikinci gole yaklaştı Konyaspor. Atiba. Necip. Necip Uysal. Montero. Ondan Raşit Ghezzal'a pas. Raşit Ghezzal yerden içeriye. Güven vurdu, dışarıya çıktı top. Son bir müdahale var. Karar korner. Necip Uysal. Bir kez daha Atiba. Atiba Hutchinson. Atiba havalandırdı topu Ghezzal'a. Raşit Ghezzal'ın kontrolü iyi. Ghezzal ceza sahasına girdi, pasını verdi. Batshuayi, top dışarı çıktı. Köşe vuruşu beklentisi, karar out. Raşit Ghezzal köşe vuruşu kullanıldı. Batshuayi direkt. Batshuayi direkt. Raşit Ghezzal. Onun ortası, kafa vuruşu ve gol! Kenan Karaman 90+1, 1-1. Raşit Ghezzal ortaladı. Kenan'ın gol sevinci. 1-1'lik eşitlik. Serdar. Top kaybı. Ahmet Hasan, onun vuruşu. Sonuç yok. Maç bitti. Beşiktaş 1, Konyaspor 1. Maçın sonucu.